Kocaelispor'un takım kaptanı Yusuf Abdioğlu, Kocaelispor'un Giresunspor'u iki sıfır mağlup ettiği maçtan sonra maç sonu basın toplantısına katılarak maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Ya bugün için bizim kesinlikle üç puan almamız gerekiyordu. üç puan aldık. O konuda mutluyuz. Biraz daha pozisyona girebilir miydik? Girebilirdik. Biraz daha hareketli olabilir, olabilirdik. Tabii ki bunları kendi aramızda tekrardan konuşacağız ama e, bütün takım olarak biz biliyorsunuz hep beraber taraftarlarla, e, taraftarlarımızla beraber bir yemek organizasyonu oldu. O organizasyondan sonra hep beraber bir birlik çağrısı yapıldı. Geçmişi unuttuk, orayı kapattık. Şimdi üç maçta yedi puan aldık. Önümüzde Ümraniye maçı var. Ona odaklanacağız. O da bizim için zor geçecek. Çünkü Ümraniye'de kendi e, küme düşmemek için mücadele edecek. İnşallah oradan da üç puan alacağız. E, matematiksel olarak ikincilik şansımız devam ediyor. E, sonrasındaki olmazsa, Allah nasip etmezse orayı. Çünkü o rakibimize bağlı. Ama üçüncülük şansımız bize bağlı. Kendi elimizde. Bütün maçlarını kazanınca direkt üçüncü oluruz. Final oynayacağız. E, şehir olarak zaten hep beraber tekrardan o takımda da o enerji arttı. E, şehirde de arttığını düşünüyorum. Hep beraber sanki bir tekrar bütünleşme oluyor. İyi yola, iyi yoldayız diye düşünüyorum. Aramıza e, David ve Robbie katılacak. Yavaş yavaş Oğuz bugün geldi. E, yavaş yavaş kadromuz da güçleniyor. Biz şu an e, hep birlikte takım arkadaşlarımızla beraber takımı şampiyon yapmak için finalleri düşünüyoruz. Ama tabii bir sürpriz olursa ikinci olabilirsek tabii bu da bizi çok mutlu eder. Maçta biraz e, böyle maçlar biraz zor geçiyor. Maç eksiği olanlar var. Onların kondisyonu tamamlaması için de iyi bir maç oldu. Taraftar yoksa futbolun bir yanı eksik yani. Deplasmanda da olsak güzel atmosfer olduğunda, mesela diyelim ki Göztepe'yle aramız kötü ama oraya gidiyoruz. Bizim seyircimiz oluyor, onların seyircisi oluyor. Maça girmek, maçın içinde olmak çok daha kolay oluyor. Çok daha güzel oluyor. Şimdi tribünler boş. Gol atıyorsun. Kendi kendimize seviniyoruz. Ama olsun, bugün yine kalp geldi. Onlar kalpleri bizimleydi. İnşallah iyi olacak abi. İyi olacağız yani.